Çamlıca T V ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Haftalık haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün yedi Nisan Pazar. Ben beşinci sınıf öğrencisi Harun Efe Erbil. Şimdi haberlerimize geçiyoruz. on Nisan Çarşamba günü başlayacak olan Ramazan Bayramı öncesindeki bir buçuk günde tatil edilerek bütün resmi kurumlarda tatil süresi dokuz gün uzatıldı. Dün başlayan tatil on dört Nisan'da son bulacak. Herkese keyifli tatiller diliyor. Şimdiden tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyoruz. Şanlıurfa Valiliği ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yürütülen Başarıyı İzleme ve Geliştirme Projesi BİGEP kapsamında yapılan deneme sınavı sonucunda sekizinci sınıf öğrencilerimizden Nisanur Gizligöl il bazında dereceye girerek kaymakamlığa davet edildi ve Haliliye İlçe Kaymakamı Serap Özmen Çetin tarafından ödüllendirildi. Çamlıca Koleji yine birincilik getirdi. Türkiye Yeşilay Cemiyeti tarafından düzenlenen Sağlıklı Nesil, Sağlıklı Gelecek yarışmasında il birincileri ve Türkiye birinciliği için finale kalan eserler açıklandı. Çocuk ve gençlerin zararlı alışkanlıklara karşı bilinçli bir şekilde yetiştirilmesine destek verilmesi, bağımlılıklara karşı farkındalıkların artması amaçlanan yarışmada Çamlıca Koleji Lise öğrencilerinden Nadire Ercan'ın Farkındalık İyileştirir adlı kompozisyonu da il birincisi olarak Türkiye finaline katılmaya hak kazandı. Türkçe dersinde okuma, yazma ve anlama becerilerini geliştirmek için beşinci sınıf öğrencileri kendi kitaplarını yazarak imza günü etkinliği düzenlediler. Kendi kitap metinlerini yazan ve resimleyen öğrencilerimiz yazar olarak söyleşi düzenleyip kitapla ilgili arkadaşlarının sorularını cevapladılar. İlkokul kademesinde bu hafta iki, üç ve dördüncü sınıf öğrencileri için de hafta içi kurumsal deneme sınavı düzenlendi. Öğrencilerin eksiklerini fark etmeleri ve sınav disiplini sağlamaları için düzenlenen deneme sınavları belirlenen takvim doğrultusunda devam ediyor. Çamlıca T V'de öğrencilerin Ramazan'a dair sorularına cevap bulacakları Ramazan'a özel yeni program Ramazan ve Çocuk yayında.
Neden Ramazan ayında yardım yapılır? Yardıma ihtiyacı olan insanları nasıl anlarız?
Yardım iki kişinin kendi arasında gerçekleştirdiği bir eylemdir.
Oruç, namaz, yardımlaşma, bayram gibi konularda öğrenciler akıllarına takılan soruları din kültürü ve değerler eğitimi öğretmenlerine sordular.
Allah'ın bizim orucumuza ihtiyacı mı var? Neden bizi açlıkla imtihan ediyor?
Allah'ın zaten hiçbir ibadete muhtaç olması söz konusu değil. Yani Allah bir noktada bize aslında sağlığınıza dikkat edin, vücudunuzu temizleyin, vücudunuzu resetleyin emri vermiş oluyor.
Çamlıca T V'de geçen sezon yayınlanan L G S'ye Doğru programı ikinci sezon yeni bölümleriyle yeniden ekranlarınızda. Yapılan deneme sınavlarını analiz edecek olan sekizinci sınıf öğrencileri soru tiplerini, denemenin zorluk seviyesini ve sınavla ilgili kendi tecrübelerini paylaşıyorlar.
Eksikliği yapmışım.
Mesela matematiğin A kitapçığının onuncu sorusunda hem cebirsel ifadeler çarpma vardı.
Bu soruyu emin olmadan işaretlemiştim. Doğru çıktı ama e, biraz kafa karıştırıcı bir soruydu.
Çamlıca Koleji'nin bu haftaki haberlerini size aktardık. Sırada yerel ve ulusal eğitim haberlerini kapsamında bu hafta sizler için seçtiğimiz haberlerimiz var. Milli Eğitim Bakanlığı'nca Sıfır Atık Projesi kapsamında başlatılan çalışmalarla her yıl ücretsiz dağıtılan ders kitaplarının geri dönüşüme kazandırılması ve milli ekonomiye katkı sunulması amacıyla son beş yılda altmış altı bin dört yüz ton atık kağıt toplandı. Yapılan çalışmayla iki bin on sekiz iki bin yirmi üç yılları arasındaki yaklaşık bir milyon yüz otuz bin ağacın kesilmesi engellendi. dört milyon altı yüz elli bin metrekare alanın ise tahrip edilmesi önlendi. Değerli izleyiciler, Çamlıca T V Haber Bülteni'nin elli ikinci bölümü burada sona eriyor. Haftaya aynı gün ve aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.